Çocukları. Peygamber Efendimizin üçü erkek, dördü kız olmak üzere 7 çocuğu olmuştur. Hazreti Fatıma hariç hepsi de Resulullah Efendimiz'den önce vefat etmişlerdir. Sevgili Peygamberimizin soyu Hazreti Fatıma validemizle devam etmiştir. Torunları Hazreti Hüseyin'in soyuna Seyyid, Hazreti Hasen'in soyuna Şerif denir. Seyyidlere ve şeriflere hürmet Peygamber Efendimize hürmettir. Seyitleri ve şerifleri sevmek son nefeste imanla gitmeye sebep olur. Kasım. Resulullah'ın üç oğlundan birincisidir. Bunun için Resulullah'a Ebu'l Kasım denildi. Nübüvvetten önce Mekke'de dünyaya geldi. Annesi Hatice Kübra'dır. 17 aylık iken vefat etti. Zeynep Resulullah'ın dört kızından birincisidir. Peygamberimiz 30 yaşındayken dünyaya geldi. Nübüvvetten önce annesi Hatice'nin hemşirezadesi Ebu'l As bin Rebi ile evlendi. Ebu'l As önce iman etmedi. Bedir gazasında esir olup zevcesini Medine'ye göndermek şartıyla bırakıldı. Kendi kardeşiyle gönderdiyse de kâfirler Zeynep'i yolda geri çevirdi. Resul aleyhisselam Zeyd bin Harise'yi Mekke'ye gönderip Zeynep'i gece Medine'ye kaçırdı. Ebu'l As Hudeybiye gazasından sonra imana geldi. Zeynep tekrar kendisine verildi. Hicretin 8. yılında 31 yaşında vefat etti. Oğlu Ali Mekke'nin fethinde Resulullah'ın devesinde ve arkasındaydı. Zeynep'in kızı Ümmame'yi Hazreti Ali kendine nikah eyledi. Rukayye Resulullah'ın ikinci kızıdır. Peygamberimiz 33 yaşındayken dünyaya geldi. Çok güzel idi. Ebu Leheb'in oğlu Utbe'ye nikah edildi. Tebbet Yeda suresi gelince Utbe düğünden önce boşadı. Vahiy gelerek Hazreti Osman'a nikah edildi. Birlikte iki kere Habeşistan'a hicret ettiler. 22 yaşındayken Bedir gazasından önce hastalandı. Hazreti Osman'a Bedre gelmeyip zevcesine hizmet etmesi emrolundu. Bedir zaferinin müjdesi Medine'ye geldiği gün defnolundu.
Ümmü Gülsüm Resulullah'ın üçüncü kızıdır. Ebu Leheb'in ikinci oğlu Uteybe'ye nikahlandı ise de Tebbet Yeda suresi gelince daha düğünleri olmadan boşadı ve Resulullah'a üzücü sözler söyledi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ya Rabbi, buna canavarlarından birini musallat et diye beddua eyledi. Şam yolunda bir arslan bunu parçaladı. Rukayye vefat ettikten sonra vahiy gelerek Ümmü Gülsüm de Hazreti Osman'a nikahlandı. Hicretin 9. senesinde vefat etti. Namazını Resulullah kıldırıp defnolunurken kabri yanında durup mübarek gözlerinden yaş akardı. Fatıma. Resulullah'ın dördüncü kızı, Hazreti Ali'nin zevcesi ve Hazreti Ömer'in kayınvalidesidir. Nikah yapılırken 15 yaşındaydı. Mehri 400 miskal gümüş olduğu Mevahib-i Ledünniye'de Sevik gazvesinde yazılıdır. Bu 57.14 miskal altın karşılığı demektir. Bugün için 38 altın liradır. Ali radıyallahu anh 21 yaşındaydı. Ehli beyttendir. Beyaz, çok güzel idi. Hicretten 13 yıl önce Mekke'de doğdu. 11. yılda 24 yaşında vefat etti. Hasan, Hüseyin ve Muhsin adında üç oğlu ile Ümmü Gülsüm ve Zeynep adında iki kızı oldu. Resulullah'ın soyu Fatıma'dan devam etti. Zeynep Abdullah bin Cafer Tayyar ile nikahlanıp Ali ve Ümmü Gülsüm isimli çocukları oldu. Bunlara Şerif-i Caferi denir. Abdullah Resulullah'ın Hatice Kübra'dan olan son çocuğudur. Nübüvvetten sonra doğup memedeyken vefat etti. Tayyip ve Tahir de denilir. Abdullah vefat edince As bin Vail Muhammed ebter oldu. Yani soyu kesildi dedi. Allahü Teala inna a'tayna ile As kâfirine cevap verdi. İbrahim Resulullah'ın oğullarının üçüncüsü ve bütün çocuklarının sonuncusudur. Heraklius'un Mısır valisi olan Mukavkıs'ın hediye gönderdiği Mariye'nin oğludur.
Hicretin 8. senesi tevellüt edip 1,5 yaşındayken vefat etti. Hastayken Resulullah kucağına alıp mübarek gözlerinden yaş akardı. Vefatı için güneş tutuldu dediler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu işitince ay ve güneş Allahü Teala'nın varlığını ve birliğini gösteren iki mahluktur. Kimsenin ölmesi kalmasıyla tutulmazlar. Onları görünce Allahü Teala'yı hatırlayınız buyurdu. İbrahim vefat edince, ya İbrahim, ölümüne çok üzüldük. Gözlerimiz ağlıyor, kalbimiz sızlıyor. Fakat Rabbimizi gücendirecek bir şey söylemeyiz buyurdular.